Yaşasın devrimci mücadelemiz!
Denizlerin dar ağacında katledilmelerinin üzerinden 52 yıl geçti. Şair der ki, dün nasılsa bugün de öyle. Öldürülür taşıyanlar ışığı, başkaları alır onların yerini ama dokunamaz hiç kimse ışığa. Onların kalemlerini kırdılar ama ışığa dokunamadılar. O ışık şu anda Kürt halkının yüreğinde, Türkiye'deki işçi ve emekçilerin yüreğinde, yoldaşlarımızın yolunda ilerlemektedir. Ve bizler Denizlerin ifade ettiği gibi Kürt ve Türk halklarının kardeşliği için, bizler bu ülkede ezilenler ve sömürülenler için, bizler bu ülkede açlıkla ve yoksullukla pençeleşen işçiler, emekçiler, yoksullar için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Îro tekoşîna Deniz, Hüseyin, Yusuf çar parçe Kurdistanê Türkiye'yê berdewam dike. Wana rêya me vekirin. Em ê rêya wana de herin.